Şiirler, S, dur, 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 sıfır, H,
Herkese merhabalar, saygılar. Biliyorum e, pek hani e, bu uygulamayı size e, yani pek öyle bir yani şey amacım yok. Karalama kampanyası ya da ne bileyim işte kötüleme gibi bir amacım yok. Ben e, Edebiyat Defteri uygulamasını kullanıyordum. Ekranda da görüyorsunuz Edebiyat Defteri. E, Edebiyat Defteri şiir. E, ben burada hesap açtım. İki tane e-posta adresim vardı. İkisinde de hesap açmıştım. Bir, diğer bir hesabıma erişemeyince, orası kapanınca başka bir hesap açma, hesap açmıştım orası kapanınca.
sıfır, E.
Ancak ben o e,
Kitap editörlüğü hizmetleri için alışveriş seçeneklerine gidin. Kitap editörlüğü hizmetleri.
tamam fark, evet güzel, teşekkür ederim. Hani bunun için bu mesajı kim göndermiş?
sıfır, H, P, T, K, ekran, on altı, E, R, R, Edward, ekle, alışveriş sabit, kitap editör, alışveriş sabitini kapatın.
Hmm.
Kitap edit, advertisement, bağ, reklam, ed, ekle, ed, reklamı kap.
Derdimiz şu mu şu an ya?
Şiirler, menü, şiirler, yirmi, iki yüz sekiz bin, yedi, Bulut Ülkesi, aktif, ve, Şulkan, iki, ressam on, yedi, menü, şiirler, e, bir, dur, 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 bir, H,
Yani hiçbir şey demiyorum. Uygulamayı da kötülemiyorum. Gerçekten iyi kullanıyordum ancak mail attığım halde hiçbir cevap gelmedi. Yani ulaşmaya çalıştığımda hiçbir dönüt vermediler. Hani bir hani bir topluluk kuralını bir topluluk kuralını ihlal ettiysem bana bunu söyleyin diye mail attım, cevap vermediler.
kitap kapağı tasarım hizmeti, alışveriş, donanım, erişili, geri, ana, dona,
Ya hay senin kim şu hep para, hep şey, reklam, külliyen reklam neyse. Yani benim amacım kötülemek değil bu uygulamayı. Gerçekten kullanmıştım ama şu anda kullanamıyorum. Ben hani e-posta adresimi yazıyorum, yanlış diyor. Hani yani e-posta adresim nasıl yanlış olabilir ya? Şifremi unuttum diyorum, yanlış diyor. Hesabımı arıyorum, bulamıyorum. Hani resmen yokum ben. Ama başka bir e-posta adresiyle hesap açmak istediğimde bu olmuyor.
ana, dona,
Bu resmen ben bu mağduriyet ve ne yazık ki ülkemizde ben bunu iki defa yaşadım bir yerde. Yani bu kadar kötü hizmet, bari cevap vermiyorlar maile. Yani ben bir şey diyemiyorum ya. Beni çok üzdü çünkü benim burada şiirlerim var. Ben şiir yazan bir insanım yani. Yani bu beni üzdü şu an. Ben
eri, geri, ana, ge, eri,
ne yaptım şu an? Ne oldu? Ne değişti? Bunu, bunu yaptılar da bana ne değişti?
men, bu, me, şiir, iki kırk, H,
Bir şey değişmedi yani. Sadece beni oyalamış oldular boşu boşuna. Yani beni uğraştırmış oldular. Ya bu yazıklar olsun yani, bir şey diyemiyorum. Şu anda herhangi bir şey gelmiyor.
kitap editörlüğü, geri,
Bir Hay senin reklamına. Yani benim bu sinirimi çok bozdu. Bir şey diyemiyorum artık. Hiçbir şiirim kalmadı şu anda benim. Olan şiirlerim de başka platformlarda ve yani yazıklar olsun. Hani Google'a bir hani Google'a bile mail attım ki Google zaten bir şey yapamaz bana. Yani ben bunu bildiğim halde bir yardım etsinler diye mail attım ancak hiçbir şey değişmedi. Kendileri de cevap vermiyorlar. Aynı geliştiricinin yaptığı başka bir uygulama var. O da kitap uygulaması ama o uygulamayı kullanabiliyorum ben. Ama bunu kullanamıyorum. Niye bilmiyorum. Bu da aynı geliştirici. Yazıklar olsun. Bir şey demiyorum ben ya. Gerçekten hani bir yanıt verin bari. Hani bir şey deyin. Kimse bir mail atmıyor, bir şey demiyor. Ne kadar sorumsuz bir geliştiriciler var. Anlamıyorum ben ya. Ya kimseye kusura bakmasın. Ne desem bilmiyorum ya.